Sarılmam lazım diyor.
Tabii hocam da sizden canım, ben sarılmaz mıyım ya?
Ben bilmiyorum da işte şimdi.
Benim babam da köylü, ben de köylüyüm.
Yok hele Cumhuriyet Halk Partisi olunca Allah'ım yarabbim ya.
Üreticiyiz. Hadi bakalım. Evet.
Allah razı olsun ya.
Adın neydi?
Ali Osman.
Ali Osman. Çok.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Vallahi ben de çok mutlu oldum.
Yani ben hiç hem, hem ben nasıl mutlu oldum biliyor musunuz?
Gel şöyle biraz daha. Tabii.
Ee,
Şimdi biz e, bak il başkanımız,
Burada birlik var değil mi?
ha il başkanım.
ilçe başkanımız,
Gül birliği.
Evet.
e, belediye başkanımız da.
Öyle mi ya? Anam anam anam.
Tabii canım.
Gül birliği.
İşte dedim ki Üç Osman'ın arasında kaldılar.
Cumhuriyet Parti Belediye Başkanım.
Dedim ki bak
Onlar da Vatandaşın biri dedi
Öyle mi?
dedim ki ben evet.
ki tabak ya.
Gülü çok severim ama Isparta'da Gönen'de gül yetiştiriliyor. Ya yetiştiriliyor da ne oluyor, ne yapılıyor bir öğreneyim dedim. Buraya getirdiler beni.
Şimdi hocam yeni yaptılar Isparta'da. Bunun gül reçeli olur. Bir yemeye başlarsanız her sene yaptırırsınız onu.
Hmm.
Çevremizde vardır. Belediye başkanım da çünkü insanlarla şey yapıyor ya.
Şöyle mi?
Şimdi başkanım bunu toplayacaksınız, toplayacağız.
Yapamadım. Ha.
Bir şeyin içine katacağız. Başkanım götürecek vekilim.
İsmail onlardan bir bak bakayım ben bana.
Ne?
Poşet gibi.
Poşet değil. Ben kova vereceğim sana kovanın içine. Bunlar poşet olmaz. Dur.
Tamam tamam sen anlat bakalım. Sen nasıl üretiyorsun? Şimdi ben tütünü e, anlatırsam çok uzun sürer.
Zehra şey bir kova ver, ver be.
Sen anlat şeyi, gülü nasıl üretiyorsun?
Şimdi şimdi bu yarım metre aşağıya köklü dikiliyor.
Evet.
Mesela ben bu gülü e, ne yapacağım? Dikeceğim. Veya gülü hoşuma gitmedi. Yerine ceviz dikeceğim veya kiraz dikeceğim. Bunu satıyorum ben. Köklüyorum, satıyorum. Ben o şekilde alıyoruz. Yarım metre aşağıya dikiyoruz bunu.
Yatırma yapıyorlar.
Yatırım.
Hmm.
Bu tam yatmıyor köklü olunca.
Evet.
Az şöyle çıkıyor.
Acı ucu çıkıyor.
He.
Daldırma dediğimiz.
E,
Peki suya ihtiyaç var mı? Gübreye ihtiyaç var mı?
ya gübre e, atamadım bu sene.
Bu sene atamadım. Ama normalde gübreye diktikten sonra, yatırdıktan sonra
Yatırdıktan sonra